Ya bir sabah uyandığınızda her şeyin durduğunu hayal edin? İnternet yok, telefonlar çalışmıyor, banka hesaplarınız buharlaşmış.
What's going on?
Elektrik şebekesi çökmüş, bu yüzden ne su var ne de yakıt. Haftalarca, aylarca, belki de yıllarca. Bu bir bilim kurgu filmi senaryosu değil. Bu, tarihte bir kez yaşanmış ve her an yeniden yaşanabilecek bir gerçeğin ta kendisi. Adı Carrington Olayı. Tarih bir Eylül bin sekiz yüz elli dokuz. Dünya, bugünkü teknolojik bağımlılığından çok uzaktaydı. En büyük teknolojik devrim, kıtaları birbirine bağlayan telgraf hatlarıydı. O sabah, İngiliz amatör gökbilimci Richard Carrington, her zamanki gibi teleskobuyla güneşi gözlemliyordu. Güneşin yüzeyindeki lekeleri incelerken, daha önce hiç görmediği bir şeye tanık oldu. Güneş lekeleri grubundan inanılmaz bir parlaklıkta iki beyaz ışık patladı. Sadece beş dakika sürdü. Ama Carrington, tarihin en büyük güneş patlamalarından birini kayda geçirdiğinin farkında değildi. O sadece ışığı görmüştü. Asıl şok, on sekiz saat sonra dünyaya ulaşacaktı. Carrington'ın gördüğü patlama, uzaya doğru milyarlarca tonluk manyetize plazma fırlattı. Bu devasa koronal kütle atımı, C M E, normalde üç dört gün süren yolculuğunu sadece on yedi nokta altı saatte tamamlayarak dünyaya çarptı. Ve sonra gökyüzü delirdi.
It's beautiful.
Kuzey ışıkları normalde kutup bölgelerinde görülür. Ama o gece Küba'dan Hawaii'ye, Roma'dan Santiago'ya kadar tüm dünya bir renk cümbüşüne şahit oldu.
What could this phenomenon be?
Gökyüzü o kadar aydınlıktı ki, insanlar gece yarısı uyanıp gazete okuyabildiklerini rapor ettiler.
A celestial wonder. What is happening? It's
Bu büyüleyici manzara, yeryüzündeki modern teknolojinin ilk büyük sınavıydı.
How is this possible, Dad?
Dünyanın dört bir yanındaki telgraf sistemleri çılgına döndü. Telgraf direklerinden kıvılcımlar saçılıyordu. Operatörler elektrik şokuna uğruyor, telgraf kağıtları aniden alev alıyordu. En tuhafı ise bazı operatörlerin güç kaynağını kesmelerine rağmen sistemin sadece atmosferdeki elektrikle çalışmaya devam etmesiydi. Dünya, ilk küresel elektrik kesintisi tatbikatını habersizce yapıyordu. Peki ne olmuştu? Güneş, sakin bir ateş topu değildir. Yüzeyindeki manyetik aktivite bazen devasa enerji patlamalarına yol açar. Carrington olayında olduğu gibi bu patlamalar uzaya yüksek enerjili parçacıklardan oluşan bir bulut fırlatır. Buna koronal kütle atımı diyoruz. Dünyanın manyetik alanı bizi bu tür fırtınalardan koruyan bir kalkandır. Ancak Carrington olayındaki fırtına o kadar güçlüydü ki bu kalkanı ezdi ve gezegenin etrafındaki manyetik alanda devasa bir dalgalanma yarattı. Bu jeomanyetik fırtına, yeryüzündeki uzun metal iletkenlerde, yani o zamanın telgraf hatlarında güçlü elektrik akımları oluşturdu. Sonuç? Kaos.
bin sekiz yüz elli dokuzda en büyük hasar birkaç telgraf hattıyla sınırlıydı. Peki, Carrington gücünde bir fırtına bugün dünyayı vursaydı ne olurdu? Cevap, tek kelimeyle, felaket. İlk darbeyi elektrik şebekeleri alırdı. Yüksek voltaj taşıyan trafolar aşırı yüklenerek yanar ve patlardı. Bunlar, üretimi aylar süren devasa ve karmaşık cihazlardır. Milyonlarca insan elektriksiz kalırdı. Hem de öyle birkaç saatliğine değil. Uzmanlara göre toparlanma süreci dört ila on yıl sürebilirdi. Elektrik yoksa modern yaşam da yoktur. İnternet çökerdi. Sunucular durur, fiber optik kabloları güçlendiren yükselteçler yanardı. G P S uyduları kullanılamaz hale gelirdi. Uçaklar, gemiler, hatta akıllı telefonunuzdaki harita bile çalışmazdı. Küresel ticaret ve ulaşım durma noktasına gelirdi.
All screens are out. Manual controls.
Tüm finansal sistemler donardı. Banka hesapları, kredi kartları, hisse senedi piyasaları, hepsi dijital verilere bağlı. Nakit para kral olurdu ama A T M'ler çalışmayacağı için ona da ulaşılamazdı. Temel servisler dururdu. Su arıtma tesisleri, kanalizasyon sistemleri, benzin pompaları, hepsi elektriğe bağlı.
We're losing power.
Hastaneler jeneratörlerle bir süre idare etse de yakıt bittiğinde onlar da çaresiz kalırdı. Bu bir korku senaryosu değil. NASA ve diğer bilimsel kuruluşların ciddi raporlarına dayanan bir olasılık. Carrington olayı gibi fırtınalar her yüz yüz elli yılda bir meydana geliyor. Sonuncusunun üzerinden yüz altmış yıldan fazla geçti. Yani zamanımız daralıyor olabilir. Peki çaresiz miyiz? Tam olarak değil. Bilim insanları, Güneş'i yedi yirmi dört izleyen uydular sayesinde bu tür fırtınaları birkaç gün önceden tespit edebiliyor. Bu erken uyarı, hassas sistemleri kapatmak ve büyük trafoları korumak için bize değerli bir zaman kazandırabilir. Ancak altyapımız hala son derece savunmasız. Carrington olayı, doğanın tek bir hamleyle modern uygarlığımızı nasıl dizlerin üzerine çökertebileceğinin güçlü bir hatırlatıcısı. Belki de en büyük tehlike uzaylılar veya yapay zeka değil, yüz elli milyon kilometre ötedeki kendi yıldızımız. Siz ne düşünüyorsunuz?
İstersen ben bu prompterları tam senaryo sırasına göre tek bir liste halinde toparlayıp bin sekiz yüz elli dokuzdan modern felaket senaryosuna kadar tam bir set hazırlayabilirim.
Böyle bir olaya ne kadar hazırlıklıyız? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bu tür içerikleri seviyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Bunu yapayım mı? Ve
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.